Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemiyle devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımızın bu konuya giriş kısmıyla başlıyoruz. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Harf İnkılabı ile birlikte yeni Türk alfabesi kabul edilmiştir. Atatürk bizzat kara tahta başına geçerek harfleri birçok ilde halka tanıtmıştır. Irmak Atatürk'ün harf inkılabı ile özdeşleşmiş, yanda verilen dikdörtgen şeklindeki fotoğrafını çerçeveletecektir. Fotoğrafın alanı iki yüz kırk santimetre kare ve bir kenar uzunluğu altı kök beş santimetre olduğuna göre ırmağın verilmeyen kenar uzunluğunu nasıl bulaca-, bulabileceğini tartışınız demiş. Çocuklar, kısa kenarımız altı kök beş santimetre. Uzun kenarımızı bilmiyoruz. Buraya A diyelim. Alanımız ise iki yüz kırk santimetre kareymiş. Dikdörtgenin alanı kısa kenar ile uzun kenarın çarpımıyla bulunur. altı kök beş ile bilmediğimiz uzunluğu çarptığımızda, uzun kenarının uzunluğunu çarptığımızda iki yüz kırk santimetre kare çıkacakmış. Burada uzun kenarı bö-, bulmak için ne yapmamız gerekir? iki yüz kırkı altı kök beşe bölmemiz gerekir. Sonuçta da uzun kenar bulunur. Peki bölme nasıl yapılır, çarpma nasıl yapılır? İşte kitabımız etkinliklerle bize bunu anlatmış. Kareköklü ifadelerde çarpma işlemini yapmak konumuz. Bu etkinliği aşağıda verilen kare ve dikdörtgenlerin alanlarını birim kareleri sayarak örnekteki gibi şeklin altına yazınız demiş. Basit bir şekilde başlamış. Örnekte bir dikdörtgen vermiş ve birim kareleri saymış, alanının dört birim kare olduğunu söylemiş. Şimdi sarı karenin de alanının kaç birim kare olduğunu biz bulalım. Bakın çocuklar, burada yarım kareler var. Bunları bir sayacağız. İkisini bir tam kare sayacağız. Öncelikle iki nokta koyduk. Bir tam kare. Burada da iki tane yarım kare var. iki. Şunlar üç, dört, beş, altı tane ne var? Birim kare var. Yarımları topladık. altı tane çıktı. Şimdi tamları sayalım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Buraya on sekiz birim karedir bunun alanı diye yazıyoruz. Birazdan işlem yaparak da bunları bulacağız. Mavi dikdörtgenimizin alanını sayarak bulalım. Bakın burada da bu parçalar birleştiğinde bir tam kare olur. Bu parçayla bu parça birleşir, bir tam kare olur. Ee, burada iki oldu. Şimdi sayalım. üç oldu. Bunun bu dört oldu. Bununla bu beş oldu. Bu ve bu da altı oldu. Şimdi tam kareleri sayalım. iki burada var, iki de burada var. sekiz, on tane oldu. on birim kareden oluşmuştur alanı deriz. Peki tabloyu örnekteki gibi doldurunuz demiş. Kırmızı dikdörtgenimizin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Bakın dört birim kare.
dedik alanı için. E, karekök on altıya eşittir. Bu da nasıl bulunur? Kısa kenarla uzun kenar çarpılarak bulunur. Sarı dik, sarı karenin alanını da yine biz biraz önce on sekiz birim kare bulmuştuk. Nasıl bulundu? Bir kenarının o, e, karesiyle bulundu. Karekök on sekiz bir kenarı. Bir sayının karesi kendisiyle çarpımıdır. Karekök on sekiz, karekök on sekiz de çarpılarak bulundu. Mavi dikdörtgenin alanını da on birim kare bulmuştuk. Buraya kare yazacağız. Nasıl bulundu? Kısa kenarı karekök beş ile uzun kenarı iki kök beş çarpılarak bulundu. Bu şekilde yapıyoruz. Evet, devam edelim. Örnekler vermiş. Örneklerin ve çözümlerin incelenmesi sizde. Bilgilenelim kısmında kareköklü ifadelerde çarpma işlemi yapılırken katsayılar kendi aralarında çarpılarak katsayı şeklinde yazılır. Karekök içindeki sayılar kendi aralarında çarpılarak karekökün içine yazılır. İşte çarpma bu kadar basit çocuklar. Kareköklü sayılarda çarpma yapılırken katsayılar çarpılır, katsayıya yazılır. Bakın beş ile dördü çarpacağız. Katsayıya yazacağız. Karekökün içindeki sayıları da çarpıp karekökün içine yazacağız. Karekökün içinde üç ve on bir var. üç çarpı on bir diye karekökün içine yazacağız. Katsayılar beş kere dörtten yirmi. Karekökün içindeki sayılar ise üç çarpı on birden otuz üç. yirmi kök otuz üç olarak sonucu bulacağız. İkinci işlemimizde bakın burada karekök on sekiz çarpı üç kök iki var. Karekök on sekizin katsayısı birdir. bir çarpı üç, üç olacak. Karekökün içerisinde de on sekiz çarpı iki yazacağız. Katsayımız üç. Karekökün içi de on sekiz çarpı ikiden otuz altı olur. Bırakmayacağız. otuz altı tam kare olduğu için karekökün dışına altı olarak çıkar. Çıktıktan sonra katsayıyla çarpılır. üç çarpı altı on sekiz olarak sonuç bulunur. Bakın sonuç tam sayı çıktı. Evet, ne demiş? Aşağıda yüksekliği ve bir kenar uzunluğu verilen paralel kenarsal bölgenin alanını bulunuz. Paralel kenarın alanı nasıl bulunur? Uzun kenar uzunluğu ile bu kenara ait yükseklik çarpılarak bulunur. Ya da kısa kenar ile kısa kenarın yüksekliği çarpılır. Burada uzun kenar ve uzun kenarın yüksekliği verildiği için alanını biz üç kök beş çarpı yükseklik altı. Bunları çarparak buluruz. Çarptığımızda bakın altı tam sayıdır, katsayıdır. altı ile kareköklü ifadenin katsayısı çarpılır. üç çarpı altı. Kökün içinde de beş var. beş karekökün içine yazılır. üç çarpı altı on sekizdir. on sekiz kök beş birim kare ya da santimetre kare olarak alanı bulunur bu paralel kenar dörtgenin.
Yine örnekler, çözümler. Karekök kırk beş ifadesini çarpıldığında sonucu doğal sayı olan iki çarpan bulunuz. Çocuklar öncelikle karekök kırk beşi daha önce öğrenmiştik. Ne yapacağız? A kök B şeklinde yazacağız. Çarpıldığı zaman hangi köklü ifadeyle çarpılıp sonuç doğal sayı olur ona bakacağız. Karekök kırk beş yerine dokuz çarpı beş yazabiliriz. Neden dokuz çarpı beş yazdık? Çünkü dokuz tam karedir. Karekökün dışına üç olarak çıkar. üç kök beşe eşittir karekök kırk beş. Burada artık bu üç kök beşi biz hangi kök beşli ifadeyle çarparsak çarpalım sonuç doğal sayı çıkacaktır. Örneğin üç kök beş çarpı kök beş dediğimizde bakın üç, üç ile kök beşin katsayısı birdir. Çarpalım üç olur. Kök içindeki sayıları da kökün içinde çarparız. üç karekök beş kere beş yirmi beş olur. yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. üç ile çarpılır. Sonuç doğal sayı olur. on beş olur. Yani artık biz A kök B şeklinde yazdıktan sonra bu ifadeyi kök beş ile ne ile çarparsak çarpalım sonuç doğal sayı olur. Kök beşli sayılarla ama. Bir tane yazdık. Neymiş? Kök beş ile çarparsak sonuç doğal sayı olur. E üç kök beşi yedi kök beş ile çarparsak da sonuç doğal sayı olur. üç çarpı yedi yirmi bir. Karekök beş çarpı karekök beş beştir. beş olarak çıkar. Bakın burada yaptık. Kök yirmi beş olur. beş olarak çıkar. yirmi bir ile beşi çarptığımızda beş, on, yüz beş olarak doğal sayı çıkar. Örnekler, çözümler yine. Şimdi de kareköklü ifadelerde bölme işlemine gelindi. Katsayılar kendi aralarında bölünür, katsayı biçiminde yazılır. Kökün içindeki sayılar kendi aralarında bölünerek karekökün içine yazılır demiş. Aşağıdaki bölme işlemlerinin sonuçlarını da bulun demiş. Çocuklar iki karekök elli dört bölü kök altı. Kök altının katsayısı birdir. Bunu birbirine bölerken bu ifadeleri iki bölü bir yazar, katsayıya yazarız. Karekökün içindeki ifadeleri de aynı kök içine yazar. elli dört bölü altı yapabiliriz. Buradan iki bölü bir iki çıkar. Karekökün içindeki bölme işlemi de elli dördü altıya böldüğünüzde dokuz çıkar. dokuz tam kare bir sayıdır. Kökün içine üç, kökün dışına üç olarak çıkar. Katsayıyla çarpılır. iki kere üç altı olarak bulunur. Yani bölme de bu kadar basittir. Peki bölünemiyorsa ne olur? Bakın burada beş kök yedi bölü kök dört var. beş bölü bir yazacağız. Neden? Çünkü kök dördün katsayısı birdir. beş bölü bir katsayılar birbirine bölünür, katsayıya yazılır. Kök içinde de yedi bölü dört olarak yazılabilir. Bunu şu şekilde yazabiliriz çocuklar. beş karekök yedi bölü dört yazabiliriz. Ya da bakın başka bir şekilde de yazabiliriz. beş kök yedi Bölü karekök dört ikidir. Paydamız iki olur. Bu şekilde beş bölü iki kök yedi olarak da yazabiliriz. Bu ifadeler birbirine eşittir. Bölmede yine çok kolay. Katsayılar bölünüp katsayıya, karekökün içindeki sayılar bölünüp karekökün içine yazılır. Karekökün içinden çıkabilenleri çıkarır, katsayıyla çarparız. Diğer bir sorumuz, bir kenar uzunluğu iki kök beş santimetre ve alanı karekök seksen santimetre kare olan üçgenin yüksekliğini bulunuz demiş. Üçgenin alanını öncelikle nasıl bulduğumuzu bir hatırlayalım. Alan eşittir üçgende taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Taban burada iki kök beştir. İşte bu iki kök beş santimetre olan kenara ait yüksekliği bulacağız. Yerleştiriyoruz verilenleri. iki kök beş taban, yükseklikle çarpılacakmış. ikiye bölündüğünde de alan kök seksen çıkacakmış. Burada bu denklemden yüksekliği bulalım. Çocuklar öncelikle karekök seksenin paydası birdir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda iki kök beş çarpı yükseklik eşittir iki çarpı karekök seksen olur. Evet. Şimdi yüksekliği yalnız bıraktığımızda ne olacak? iki kök beşe her iki tarafı da böleceğiz. Ve yükseklik yalnız kalacak. Şöyle gelelim. Yükseklik eşittir iki kök seksen bölü iki kök beş oldu. Katsayılar sadeleşir mi? Evet, ikiler sadeleşir birbirleriyle. Bunlar gitti. Kök içerisinde seksen bölü beş olarak yazdık. seksenin beşe bölümü on altıdır. Karekök on altı da dörde eşittir. dört santimetre olarak bulunur yükseklik. Uygulayalım kısmında ise aşağıdaki işlemleri yapınız diyerek başlayalım. Çarpma işleminde katsayılar çarpılır katsayıya, karekökün içindeki sayılar çarpılır karekökün içine yazılır. Bakın burada karekök on beşin katsayısı yazılmamış birdir. beş kere bir beş olarak yazılır. Karekökün içinde de yedi ile on beş çarpılır. yedi çarpı on beş eşittir. Katsayımız beş, karekökün içi de yüz beş olur. beş kök yüz beş olarak bulunur. İkinci işlemimizde katsayılar çarpılır. on çarpı iki yirmi katsayıya yazılır. Karekökün içinde ise yirmi ile beş çarpılır. Buradan yirmi çarpı ya da yirmi karekök yüz olarak bulunur. E, karekök yüz ondur. Katsayıyla yani yüz karekökün dışına on olarak çıkar, katsayıyla çarpılır. yirmi ile onun çarpımı da iki yüz olarak bulunur.
İkinci sorumuz bir kenarın uzunluğu kök yetmiş iki santimetre ve bu kenara ait yüksekliği karekök on sekiz santimetre olan paralel kenarın alanını bulunuz. Paralel kenarın alanı neydi? Bir kenarının uzunluğuyla o kenara ait yüksekliğin çarpımıydı. Alan eşittir karekök yetmiş iki çarpı karekök on sekiz. Bu şekilde bulacağız. Şimdi çocuklar karekök yetmiş ikiyi otuz altı çarpı iki yetmiş ikidir. Karekök on sekizde dokuz çarpı iki on sekizdir. Burada otuz altı, şöyle devam ediyorum. otuz altı karekökün dışına altı olarak çıkar. altı kök iki çarpı dokuz karekökün dışına üç olarak çıkar. üç kök iki olur. <clears throat> Alan eşittir. Katsayıları çarp. altı çarpı üç on sekiz. E, kök iki ile kök ikiyi çarp. Kök iki kendisiyle, yani kök iki ile çarpıldığında kökün dışına çıkar iki olarak. on sekiz çarpı ikiden alanımız otuz altı santimetre kare olarak bulunur. Üçüncü sorumuz bir kenar uzunluğu karekök yirmi dört birim olan dikdörtgensel bölgenin alanı bir doğal sayıdır. Buna göre diğer kenar uzunluğunun alabileceği üç farklı değer bulunuz demiş. E biz burada karekök yirmi dördü ne yapacağız? A kök B şeklinde yazacağız. Onu da bu şekilde yapalım bakın. ikiye böl on iki, ikiye böl altı, ikiye böl üç, üçe böl bir. İkiler çift olduğu için dışarıya çıktı. Bu iki ile üç çiftini bulamadığı için karekökün dışı içinde kaldı. Yani biz karekök yirmi dört yerine iki kök, içeride kalanlar iki kere üçten altı yazarız. Artık biz karekök yirmi dördü kök altılı hangi ifadeyle çarparsak sonuç doğal sayı çıkacaktır. Peki iki kök altı çarpı kök altı diyebilir miyiz? üç farklı değer bulunuz demiş. Kök altı yazalım. E iki ile katsayının çarpımı ikidir. Kök altı ile kök altının çarpımı altıdır. iki kere altı on ikidir. Bakın sonuç doğal sayı çıktı. Bu bir. İkincisi iki kök altı ile yani karekök yirmi dört ile biz beş kök altıyı çarpalım. Kök altılı herhangi bir ifadeyi çarparsak yine sonuç doğal sayı çıkacaktır. iki kere beş on. Kök altı çarpı kök altı altı. on kere altı altmış olarak bulunur. Üçüncü olarak da iki kök altı çarpı ne yazalım? on kök altı yazalım. İstediğimiz katsayıyla kök altılı bir ifade yazıp çarpabiliriz. iki kere on yirmi, kök altı çarpı kök altı altı, yirmi çarpı altı yüz yirmi yine doğal sayı olarak bulunur. Yani kök altılı hangi ifadeyle çarparsak çarpalım biz karekök yirmi dördü sonuç doğal sayı çıkacaktır. Dördüncü sorumuz kenar uzunlukları altı kök on iki santimetre ve beş kök üç santimetre olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçe alanı üç santimetre kare olan eş karelere bölünecektir. Kaç eş kareye bölüneceğini bulunuz demiş. <clears throat> Öncelikle dikdörtgenimizin alanını bulmalıyız. Kısa kenarla uzun kenarı çarpacağız. beş kök üç kısa kenarımız.
Uzun kenarımız da altı kök on iki. Dikdörtgenin alanı bunların çarpımıdır. Çocuklar katsayıları çarpıyorum. beş çarpı altı nedir? otuz. Katsayıya yazıyorum. Karekökün içini de üç ile on ikiyi çarparak karekökün içine yazıyorum. üç çarpı on iki. Buradan otuz kök otuz altı olur. Karekök otuz altı altıdır. otuz çarpı altı olur. otuz çarpı altı da yüz seksen santimetre karedir. Dikdörtgenimizin alanı yüz seksen santimetre kareymiş. Ve üç santimetre karelik eş karelere bölünecekmiş. E yüz seksen santimetre kareyi üç santimetre kareye bölersek ne çıkar? altı, on sekiz, sıfır, sıfır, sıfır indirdim. Yok sıfır. altmış tane eş kareye bölünür deriz. Evet, bu da bu şekilde yapılacak. Beşinci sorumuz, bir çiftçi bahçesinden yaklaşık seksen kök on sekiz kilogram fındık toplamıştır. Topladığı fındıkları fındık yağı yaptırmak için fabrikaya götürmüştür. Fabrika görevlisi on kilogram fındıktan iki tam pardon iki karekök iki litre fındık yağı çıkarıldığını söylemiştir. bir litrelik fındık yağının fiyatı on üç lira olduğuna göre çiftçinin kaç lira para kazanacağını bulunuz demiş. Şimdi biz fındıkları kilogram olarak götürdük çocuklar. Bakın burada satarken de fındık yağı satıyoruz. Ne yapacağız? Bu kadar fındıktan ne kadar fındık yağı çıkar? Önce onu bulacağız. Peki nasıl bulalım? Hadi orantıyı hatırlayalım. Orantıyla bulalım. Çocuklar şöyle diyelim. on kilogram fındıktan iki kök iki litre fındık yağı çıkıyorsa seksen kök on sekiz kilogram fındıktan kaç litre fındık yağı çıkar diyeceğiz. Şuraya yağ yazalım. Buraya da fındık yazalım. Tabii fındık miktarı artarsa çıkan yağ miktarı da artacaktır. Orantıyı hatırlayın. E, doğru orantı vardır. Doğru orantı varsa çapraz çarpımlar birbirine eşittir. Bununla bunun çarpımı, bununla bunun çarpımı eşittir. on ile x'in çarpımı eşittir seksen kök on sekiz ile iki kök ikinin çarpımına. Burada on x eşittir. Ne olur? seksen ile ikiyi çarparız. yüz altmış. on sekiz ile ikiyi çarparız. Karekök otuz altı. Bakın karekök otuz altı altıdır. yüz altmış çarpı altıya eşittir on x. Peki. Şimdi ne yapacağız? Her iki tarafı da ona bölerek x'i yalnız bırakacağız.
X buradan yüz altmış ile onu sadeleştirdiğimizde on altı bölü bir olur. on altı ile de altıyı çarparsak doksan altı olur. doksan altı litre yağ çıkıyormuş çocuklar. E o zaman çiftçinin doksan altı litre yağı varsa bu kadar fındıktan kaç lira para kazanacağını nasıl buluruz? doksan altı ile on üçü çarparak buluruz. Hemen bir kenarda doksan altı ile on üçü çarpalım. bir altı on sekiz, bir var, yirmi yedi, yirmi sekiz, bir kere altı altı, bir kere dokuz dokuz, sekiz, on dördün dördü elde var bir, on bir, on iki, bin iki yüz kırk sekiz T L kazanır diyoruz. Evet, altıncı sorumuza gelelim. Aşağıdaki diyagramda sonuçları rasyonel sayı olan yolları takip ederek çıkışa ulaşınız. Çıkışta ulaştığınız kitabın yazarını bulunuz demiş. Bulalım. Şimdi başlangıçtan geldik. Yukarıdaki ifademiz kök üç çarpı kök beş. Kök on beştir. on beş tam kare olmadığı için karekökün dışına çıkmaz. Karekökün dışına çıkamayan sayılar rasyonel sayılar değildir çocuklar. İrrasyonel sayılardır. İkinci ifademiz kök iki çarpı kök sekiz. Kök on altıdır. Kök on altı da dörttür. on altı tam kare olduğu için karekökün dışına dört olarak çıkar. Demek ki bu yolu takip edeceğiz. Buradan gelelim. Geldik. Karşımıza ne çıktı? üç çarpı karekök dokuz. Karekök dokuz üçe eşittir. üç çarpı üç de dokuzdur. dokuz rasyonel sayıdır. dokuz bölü bir olarak yazıldığı için rasyonel sayıdır. Demek ki bu yoldan gideceğiz. Öbürüne bakmaya gerek yok. Rasyonel sayıyı bulduk. Burada da yine yukarıdaki işlemden başlayalım. Kök yedi kök yedi ile çarpılmış. Çocuklar karekök yedi kendisiyle, yani karekök yedi ile çarpıldığında karekökün dışına çıkar. Yani yedi olur. yedi de rasyonel sayıdır. Bu yoldan gideceğiz. Sevdalı Bulut yazan kitaba ulaşacağız. Kitabın yazarına demiş ama kitaba ulaştık. Evet. Sevdalı Bulut olacak cevap. Yedinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır? Bölme, bölme, bölme. Bunu farklı şekillerde yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Nasıl yaparız? Bakın şöyle yapalım. Çocuklar karekök içerisinde kök yirmi bölü kök yüz yirmi beşi yirmi bölü yüz yirmi beş olarak yazalım. Bölü. Burada da yine on iki bölü yetmiş beş olarak yazalım. Ve bu kesirleri kökün içerisinde sadeleştirebiliriz. Sadeleştirelim. yirmiyi beşe böl dört. yüz yirmi beşi beşe böl yirmi beş. Bölü on ikiyi üçe böl dört. yetmiş beş de üçe bölünür yirmi beş. Bakın bu hale getirebiliriz. Artık burada şöyle diyebiliriz. Karekök dört bölü yirmi beş kendisine bölünürse ne çıkar? bir. Ya da bakın farklı yollarla gösterelim. Ya da E, karekökün dışına dört iki olarak çıkar. yirmi beş de beş olarak çıkar. iki bölü beş. Diğeri de yine iki bölü beş olarak çıkar. Biz burada bölmeyi yaparsak iki bölü beşi aynen yaz. Diğerini ters çevir. beş bölü iki olarak çarp. E çarpmada ne olur? Sadeleştirmeler olur. Çapraz. Sonuç yine bir çıkar. Cevabımız da A seçeneği olur. Evet, bu konu da burada bitmiş. İlerleyen günlerde diğer konularımızın çözümlerini de kanalımıza yayınlayacağız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.